Yeah, let's get it. Cold in the cut, your cut stuck up, give it up. Wasn't enough, the cuffs left blood thin enough. I gotta go, told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm gonna leave now, I believe now everything that my friends say, giving me doubt in my head, no we're dead now, like a bleed out. I ain't never gonna let you back in, believe me, we're done now. Sold out, you sold out, all your friends run that cold mouth. In the end, still all about everything to do with clout.
Let's dance.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. A lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
Arkadaşlar selam. Katarina'ya devam kardeşim. Ölüm elçisini özleyenler için ölüm elçisi kostümüyle girdim. Biliyorsunuz bizim ilk kostüm. İlk göz ağrımız. Bakalım neler yapacağız. İyisinizdir umarım. Karşımızda Zed var. Zed takası zordur. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kemik zırh girmiş. Yenilmez değil mi? Başladığına göre. Bayağı da ben de vurdum da. Dur. Buralar riskli. Şimdi ben eriğimi yesem, o minyonu almadan yetişsem, saldırırsam word olur ama yedi. Hemen aldı.
Why? Because I can.
Nice be! Tertemiz lan, tertemiz ya. Bir Zed bu kadar güzel kesilir mi be? Yani clean. Gerçekten clean kardeşim. Zed takası zordur diyorum. Tertemiz kesiyorum ama zor. Vallahi zor. Bak ben kesiyorum diye şey yapmayın. Gerçekten zor. Geçen Max'e de öyle dedim, kestim. Şimdi diyeceksiniz lan bu çocuk bizi mi kandırıyor? <laughs> Zor deyip kesiyor, şey mi kasmaya çalışıyor, hani ilgimi çekmeye çalışıyor, alakası yok. Zed takası gerçekten zor. Neden? Hemen anlatayım size, hazır adamı kestik ama anlatmadan önce like atarsanız videomuza ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi Zed takası normalde Kata'nın girmemesi gereken bir takas. Çünkü Zed her türlü daha avantajlı. Bir saniye durun. Olaylar var. Oynarım ki ben buraya.
Ally slain.
Hey adam bıraktı, bence dalabilir de oynardık.
Enemy slain.
Şu an yengeci alıyorlar. Bak o da geri girdi.
Double kill. Enemy slain.
Ya.
Ally slain.
Ha, Riven jungle değil. Ha. O zaman riske atmak istemem. Çünkü jungle'ımız burada yok. Kendimi feda edemem açıkçası. Birazdan anlatayım. İşler kızıştı. Olay çıkıp duruyor. Saldıralım ya. Vallahi bunlar satıyor ya. Go.
Go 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 go. Zırhına bastı ama o. Nice. Güzel asist aldık. Hemen bir de geri dönelim. Ama şu an Zed avantajlı. Bana pusarsa aşırı avantajlı. Umarım pusmaz. Pusmuyor. Güzel. Girelim bakalım burayı. Helal kardeşim. Eriğimi yedi. Helal. Ulti atacak direkt. Kesecek mi? Hop. Nice. <laughs> Oğlum ya. Bayıldım bak. Bu maça bayıldım yemin ediyorum. Normalde Zed'leri kesince bu kadar sevinmem ama adam da böyle riskli geçiyor ya, çok hoşuma gitti. Adam da fena değil hani, böyle dalıyor, korkmuyor. Korkmuş dedim, korkmamış. Adam biliyor, büyük ihtimal Zed main olabilir. Bakarız. Hoşuma gitti bu çekişme. Şimdi anlatabilirim. Yeter artık anlat. Anlatayım arkadaşlar. Zed her türlü avantajlı. Çünkü bıçağını atladığınız zaman bıçağınıza E'niz hemen gelmiyor erken seviyelerde. 2 saniye sonra geliyor. O 2 saniyede Zed size erken takasta da yok eder, ultisi varken de yok eder. Dodge'layamazsınız. Flash'ınızdan olursunuz. Flash'ınız yoksa ölürsünüz. Ya da W'su vardır. Bıçağı atlarsanız W'süne geçer. Yani gerçekten fena counterlıyor ve size karşı çok güçlü. Hasarınızı da boşa çıkarabiliyor. Ultisiyle dodge'layabiliyor bıçaklarınızı. O yüzden girilmemesi gereken bir takas. Yani karşısında ölmemeye bakabilirsiniz. Amacınız bu olabilir. Bu kötü bir şey değil. Gayet normal bir şey. Haberiniz olsun. Benim kestiğime bakmayın bu kadar rahat. Ultisine kaç saniye var bilmiyorum ama Zed'le uğraşmayı bırakalım. Alta gidelim. Çünkü altta gerçekten çok iyi olaylar var. Da benden haberleri var şu an ya. Bir base falan bozsaydık keşke. Aha. Allah flash'ımı ata... Aha. Oğlum ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu Kemin? Bitkinlik bitsin öyle girelim. Nice. Güzel oldu. İki flash atmışım. <laughs> Adamın kafasına flash attım birden. Ama garip şekilde normalde adamın korkması lazım. Ben korktum. Ödüm patladı yemin ediyorum. Çok güzel maç ya. Şu an bayağı keyif alıyorum.
Middle turret is under attack.
Minnak botu da ver bakalım. Güzel. Mid diff atıyoruz şu an. Bayağı ağır şekilde. Ama gördüğünüz gibi adam bak. İşte ben bu olaya gıcık oluyorum. Ben oyunu bırakmadan önce böyle değildi hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Nice. Adam çok hareketleyeceği için biraz ultiye mi dönecek, oraya mı dönecek, tereddütte kaldım. O yüzden kötü oynadım. NP. Ya o kadar aksiyon oluyor ki konuşamıyorum. Geldim.
Bunu da kestik. Nice. O zaman ben üstü itsem mi? Neyse ejder var ya, gerek yok. Ne diyordum en son? Ha. Şimdi bakmayın böyle olduğuna. Az önce açtığımda farkındaysanız Zed'le aramdaki farm farkı o kadar fazla değildi. Neden? Ben gank'e gittim. Kill bile almama rağmen bak adam kuleden plate'leri aldı. Bana yetişti o an. Neredeyse farm'a yaklaşıyor yani. O yüzden ben sinir oluyorum. Çünkü yani gıcık edici bence. Düşünsenize siz güzel gank atıyorsunuz. Mid'i itip gidiyorsunuz mesela. Adam o sırada mid'i itiyor. Kuleye vuruyor. Bir şey yapmıyor yani. Ve size yetişiyor. Çok saçma. Geliyorum ejderi aldınız diye gelmedim. Demek kule gitmesin diye gelmedim. Bunu başımdan alın. Zed artı Camille olduğu için ikisi de fokuslarsa sıkıntı çekerim. Nice. Bunu da yakaladı. Ama bunun ultisi var. Ultisi yok muymuş? Canım çok gitti ya. Biraz dikkatli olalım. Şöyle sağ taraftan oynayacağım. Hadi oğlum zorlayın. Hadi. Bir adım açılsan yeter bana. Totem olabilir ya. Totem yok bu arada, güzel. Okey, flash'ını aldık. Easy bir şekilde flash'ını aldık. Çıkalım çıkalım. Nice. Ben şöyle şunu alıp çıkabilir miyim? Erik var. Güzel. Uf, 10 numara oynuyoruz yemin ederim. Go base. Bu arada arkadaşlar ben hani anlatmak istiyorum size olayları ama maç harbiden rakip takım kötü değil. Tryhard geçiyor, o yüzden çok anlatamayacağım. Fırsat oldukça anlatırım bir şeyleri. Zaten anlattım iki tane anlatmak istediğim konuyu. Z takasını da anlattım. Zaten ben öğretici video çekeceğim. Bütün takasları nasıl kazanırsınız ayrıntısıyla ustası olacağınız bir video yani. <laughs> Bir yanımda çekmek istemiyor, ben biliyorum çünkü sadece, neyse. Zed'in ultisi var. Burada da totem var. Buradan oynamayalım. Normalde karşıda sadece Zed varsa ve ben öndeysem Zhonya almıyorum hemen. Korkmuyorum çünkü dodge'larım diye. Ama Camille de olduğu için ikisinin de ultisi tıklamalı. Kafama atıyorlar direkt. O yüzden Zhonya almam gerekiyor bu maç. Ben Zhonya'ya gideceğim erkenden. Varus'un flash yok. Öne yaklaşırsa direkt dalarım. Acımam. Bir kere daha yap o hareketi. Yapacak bu arada. Ah be. Yetişemedi kızına. O adam ok atıp duruyor. Gidelim şu alttakini keselim. Seraphine ulti attı. Sesi geldi. Dur bakayım.
Aa, adam kesti adamı. Keselim onu ya. Yine aynı taktik kardeşim, ultiyle yapıştırdık. Bunu bu arada kesin kullanın ya. Çünkü çalıya girene kadar adam size oyun yapar. Canı böyle az değildir, sizi kesebilir. Böyle ama bak oraya dikkat. Midi tutayım ya. Kovalamayın. Arkası gelecek çünkü. Ama şu an yerim çok çok güzel. Şimdi kovalarım. Da benim görüşümü aldılar. Oğlum oynasanıza, niye kaçıyorsunuz? Gel bakayım. Hop. Nice. Seraphine kaçtı. Bizimkiler başta dalsa ben hepsini tekleyeceğim bu arada. Kimse de ölmeyecekti. Garip. Ormancıları büyük ihtimal alameti alıyor. Sen koş, ben desteğe geliyorum. Eyvah ya. Bunu beklemiyordum. Bu kötü oldu. Bak görüyorsunuz değil mi? 2K öndeydim. Şu an benden kill aldığı için farm attı. Neredeyse 2K gold öndeydim. Kesebiliyor. Easy yani. Hero sizi counterlıyor. Aşırı derecede counterlıyor. Beklemiyordum ya. Bekleseydim ölmezdim. Takımda 3 Zhonya var. Çok iyisiniz. Helal. Rakip takım tilt olacak bu konuda. Şimdi Varus'un flash infosu yok. Kafasına atlayamam arkasından gelecekleri için. Normalde ben şuraya hızlıca girerdim ama ok atacak şimdi buraya bak. Atmıyor mu? Dur takımdan ayrı gezmeyelim. Aha mide oynuyorlar.
Enemy slain.
Vallahi ben bunlara oynayabilirim ya. Varuscan. Gel bakayım Varuscan. Nice. Seraphine nerede? Burada bir yerde olması lazım aynen. Geliyorum. Zed'in ultisi yoktur diye düşünüyorum. Gel bakayım Seraphine. Flash'ın var mı senin? Yok gibi. Güzel. Ejder'e go. Bu arada işin ultisi güzel geldi. Belki de adamın flash'ı vardır ama atamamıştır. Helal. Oğlum çalacak daha belki de. Çok geç attı çarpını. Bu adamı keselim ya. Nice. Şimdi savaşa girmeden Rabadon'u bitirmem gerek. 400 gold. Rabadon savaşa girmeye gerek yok. Güzelce tekimizi atalım. Takım da güzel oynuyor, helal. Karşı takım da güzel oynuyor gerçekten. Bakmayın şu an killimizin falan fazla olduğuna, adamlar iyi. O yüzden zevkli geçiyor maç. Savaş istemiyorum ama çıkıyor. Mecbur gideceğim. Takımı yalnız bırakmayalım.
Rampage. Slain.
Ah be. Çok vurdu. Diana'dan 650. Adam 1500 gold aldı lan. Oha. Görüyor musunuz farmını? Oy. Maç gidici olabilir. Focus kiti. Oy, Riven da çok vuruyor. Helal. Güzel. Şimdi akıllıca oynayalım. Pusular atalım. Tahmin etmeyecekleri yerden çıkalım. Böylece boş yere tek yemeyelim. Tarayıcım gelecek mesela. Dur bakalım. Tamam. Şu an 10 numara yerimiz. Şuradan arkalıyoruz. Da gitmezlerse yerim çok iyi. Hadi gelin bakayım. Hop. Selamun aleyküm. Tıs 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 tıs. Al sana kardeşim. Hadi bakayım. Bundan bahsediyorum. Cool emoji.
Is under attack.
Z doğuyor. Oynayabiliriz. Tamam, geri çıkalım. Hiç gerek yok zorlamaya. Ashe de Zhonya alırsa Zed bayağı tilt olur. Ve alması lazım Ashe'in Zhonya. Yazalım hatta. Ashe, Zhonya, please. Düşünsenize Zed'siniz ve rakipte 5 tane şey var. Zhonya. Tilt olursunuz. Görünce bile tilt olursunuz. Oğlum kötü bir şey demedim lan. Hah, ok yazıyor, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İzleyin. Yılanı iyi izleyin bak. İzle. O değilse süper olurdu. Neyse, yerim yine de çok iyi. Oy, FPS'in düşüşüne bak. 57 FPS, ne oluyor, neler oluyor? Peki. Tamam. Hop, selamun aleyküm. Çıldır çıldır çıldır. Çatır çutur hepsini tekledik kardeşim, hadi bakayım. Emoji bas. Nice. Tam çıldırlık sahneler ya bu el. Niye bende? FPS'in düşüşünü gördünüz değil mi? Şu an şarj kırmızı da artı Elgato bağlı. Kayıt alıyor. Üstüne bir de şarjda telefon şu an. Düşünün yani. O yüzden düşüyor FPS. Oyunu bitirelim. Nice. Çok tatlı oyun değil miydi? Gerçekten çok güzel oyundu. İki takımı da tebrik ediyorum. Bayıldım. Bu video bir önceki kata videosundan sonra çekiliyor. Orada şey anlatmıştım. Belki bunu önce atarım diye tekrar anlatıyorum. Diğer yollar elimi ısındırdığım için onları rankta alıyorum sola girip. O yüzden de biraz loz alıyorum. Katarina kadar hakim olmadığım için aşırı. Hepsini elim soğumuş. O yüzden az bir şey ligim düştü. Ama geri kasıyorum yani, sıkıntı yok. 17 kill aldık. MVP biz alamamışız. Nasıl lan? Ama hasar çok yüksekmiş adamın. Hasar sanırım bayağı önemli şu anki MVP'de. Geçen de böyle olmuştu. Yoksa skor olarak benim skorum çok daha tatlı. Gerçi adamın 11 asisti var. Her neyse. Çok da umurumda değil lan. Niye bu kadar kafayı taktım? Arkadaşlar MVP benim her şeyim. Neyse boş yapmayalım. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Zed'in kafasına vurduk. 10 numaraydı yani. Şu Zed'in profiline de bakalım, bekleyin. Hop.
Bu adam Smurf bu arada. Bu adam Smurf. Main'i de Zed. Büyük ihtimal ana hesabında bayağı Zed'i olabilir. Diğer olarak oynamıyor bile. Adam bunu sırf Zed hesabı olarak açmış. Güzel oynuyor ama yanlış anlamayın. Adamı kestiğim için öyle şey yapmak için açmadım. Sadece Zed main'le Kata main'in güzel bir takası hani. Ben bayağı eğlendim açıkçası. Ama size tavsiyem denememeniz. Onu da söyleyeyim. Neyse, çok uzadı sonumuz ama farklı olsun, göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. And I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like, look, making things look good.